Giyinme odasını yerleştirmek için öncelikle ihtiyaçlarımızı belirliyoruz. Bu ihtiyaçlarla beraber bu uzmanın kapısını çalıyoruz. Burada tabii ne önemli? Örneğin takım elbise giyen ve öyle bir mesleğe sahipseniz eğer sizin dolabın içinde fazla fazla askıya ihtiyacınız olacaktır ve biz de dolabın içinde askılıklar düşünebiliyoruz. Yine takım elbise kravatı için kravatlık aksesuarları düşünebiliyoruz. Kol düğmesi olabilir, bayanlar için takılar olabilir, kemerler olabilir. Bunlar için de kare kare bölünmüş çekmeceler koyuyoruz. Ee, belki kumaş pantolonlarınızı normal askıya asmak değil, ayrı ayrı asmak istiyorsunuz. Onun için de pantolonluk bölümleri kullanıyoruz. Bir giyinme odasının olmazsa olmazı çekmece modülleri düşünüyoruz. Onun dışında ayakkabılarınızı koyabileceğiniz ayakkabılıklar düşünebiliyoruz. Angarya dediğimiz ütü masası, elektrik süpürgesi, onların borusu ve merdivenler için bir ardiye bölümü düşünebiliyoruz. Yine kutuyla ayakkabı koyabileceğiniz raf bölümleri, yüklük bölümleri düşünebiliyoruz. Kazaklar, tişörtler için raflar, bunlar hareketli raflar olabilir, sabit raflar olabilir. Bayanların uzun elbiseleri için, abiye tabir ettiğimiz elbiseler için uzun askılıklar düşünebiliyoruz. Baktık ki bizim askılık sayımız yeteri kadar değil, o zaman çift kat askılar yaratıyoruz ama o askı borularına ulaşmak için de asansör askılar kullanabiliyoruz. Bu tip seçenekleri tercih edebiliyoruz giyinme odalarında.